Bildiğiniz üzere sabahleyin video çektim ve dedim ki e, akşam yedi kapanışını bekleyeceğim. yedi kapanışından sonra bir video tekrar çekeceğim diye. Olumsuz bir veya olumlu durum olursa bundan bahsedeceğim. Şimdi hemen Bitcoin ve Ethereum'daki son durumlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki hocam hep işte altcoin videosu yapmıyorsunuz. Hep böyle işte Ethereum'dan, Bitcoin'den bahsediyorsunuz. Arkadaşlar ben biliyorsunuz altcoin'i akşam yayında yapıyorum. Yani gece canlı yayın açıyorum orada. bir buçuk iki saat bir sohbet tarzında böyle tartışma ortamı oluyor. Orada bu şekilde ilerliyoruz. E, sabahleyin Bitcoin ve Ethereum'dan bahsediyorum. Bakın arkadaşlar bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Yani Bitcoin bizim haritamız, her zaman diyorum zaten. Hani Bitcoin düştüğü zaman diğerleri de ters düz yani hiçbir şey beklemeyin. Ben bunu baştan da söyleyeyim. O yüzden biz bunları analiz ediyoruz. Siz bakmayın böyle altcoin'ler yükseliyor, oh şöyle kazanıyoruz, böyle kazanıyoruz. Şu anda sizin kazanmanızın tek sebebi Bitcoin'in yükselmiş olması, sürekli olarak yükselişte olması. Bakın zaten grafikten görüyorsunuz. Bitcoin böyle bir ters bir aşağı atsa kendini ne altcoin kalır ne üst coin kalır, hiçbir şey kalmaz. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Neyse zaten kemik kadro olayı kavradı artık, biliyorlar. Tekrar tekrar söylemenin mantığı yok. Arkadaşlar şimdi ben zaten şunu da söyleyeyim. Yani kitle yavaş yavaş arttığı için böyle fazlaca bir talep oluyor. Hocam işte şunun da videosunu çekin, bunun da videosunu çekin diye. Bundan sonra daha fazla videolar çekmeye başlayacağım. Böyle sabahları ekstradan böyle altcoin analizleri yapacağım. Yazmış olduğunuz coinleri böyle bir yarım saatlik falan video olacak. Teker teker bakacağız. Ya kusura bakmayın biraz video uzun oluyor. Sonra şey yazıyorsun. Hani hocam yarım saat çok fazla, işte kırk dakika çok fazla. İşte ben bir tane coin için e, gelmiştim gibi şeyler diyen var. E, kusura bakmayın. Yani iki dakika iki dakikada çekip çekip yükleyemem. Yarım saat genel bir değerlendirme yaparım. İsteyen oralarda atlayarak izleyebilir videoyu bu şekilde. E, herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Hemen hızlıca geçelim. Sabah video çektik. Ne dedik abi? Çizgiyi çizdik sabah videoda izlediyseniz. Dedim ki arkadaşlar bir panik yapmaya gerek yok. Böyle ufak ufak silkelemeler yapıp insanların elinden malı almaya çalışıyorlar. Silkelenmeyin dedim. Düşen bıçağı tutmayın dedim. Tutmaya çalışmayın. Ben şimdi düşüş sinyalini gördüm zaten. Hemen dedim ki bakın düşebilir. Ha burada hemen satıp alttan almaya çalışan arkadaşlar vardır. Bunu yapmayın arkadaşlar. Size tavsiyem. Böyle sağlam düşüşler olursa ben zaten diyeceğim bakın buradan satın, sert bir düşüş geliyor, alttan alacağız diye. Ben bunu zaten Telegram'da belirteceğim. Böyle ufak düşüşlerde şey yapmayın yani silkelenirsiniz. Te- tekrar böyle sert bir yükseliş yapar. Yakalayamazsınız. Sattığınız yeri geri alamazsınız. O yüzden temkinli olun. Şimdi sabah çizgi çizdik. Dedik ki bak bu çizgi bizim için önemli. Bunun altında dedik dört saat kapanış olmaması lazım. Ben de gece e, saat yediyi bekledim. Akşam yediyi. Ne oldu? Çok güzel. Buradan kapanışı yapamadı. Bakın normalde şu bölge direnç bölgemiz. Şu üst çizgi. Dedik ki burayı kırarsa çok güzel yoluna devam edecek. Bu bölgede takıldı. Kıramadı. Şimdi kendini desteğe attı. Alt bölge var destek. Şimdi bu desteği kırmaya çalışıyor. Burayı test ediyor. Burası neresi abi? kırk altı bin dört yüz bölgeleri. Bak bunun altına düşebilir. Mesela bugün Nereye düştü biliyor musun? kırk altı bine kadar düşmüş. Hatta, aynen kırk altı nokta iki yüzlere düşmüş. Düşmesi önemli değil. Bizim için orada tutunması lazım yani. O zaman biz düştü diyebiliriz. Düşebilir. Düşer. Bitcoin yirmi bine de düşer birden. Ama oradan tepki alıp yükselir. Orada tutunması lazım. Bakın şu olayı hemen göstereyim size abi. Ne olacak? Şurada böyle mum kapatırsa bunun altında şu şöyle bir mum görürsen, yeşil bir mum aynı bunun gibi görürsen dersin ki Bitcoin düşüşe geçti. Diğer desteğe gidecek. Diğer destek kırk üç bin yedi yüz. E, gelmedi buralar çok şükür. Hani bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Böyle telaş ortam, panik ortam oldu mu ben de geriliyorum. Hemen yazıyorlar hocam ne olacak falan diye. Hani arkadaşların da panik yapıp parasını kaybetmesini istemiyorum. Şimdi ne, ne yapalım abi? Bu bölge kırılmadı. Şimdi yukarı doğru gitmeye çalışıyor. Bu bölgede kırk yedi bin beş yüz. Bakın bu bölgenin üzerinde kırılım yaparsa üstüne şu kareden, şu mumdan bir tane de onun üstünde olursa abi biz hemen diyeceğiz ki tamam Bitcoin'de yükselişe geçti artık diye. Şu an on demek için de erken. Yani bu bölgede sıkıştı. Ama ben bu tarz sıkışmaları sevmiyorum. Bakın. Tamam Bitcoin yataya sabitliyor. Altcoin'ler yükseliyor ama böyle Bitcoin sıkıştı mı abi bu patlar. Bir şekilde bir tarafa patlar. Ya yukarı ya aşağı. Bitcoin'in de sert hareket etmesi iyi bir şey değil. Bakın şuradan Bollinger Bandlarını açalım abi. Fark ettiyseniz daha önceki tarafta hep söylüyorum. Burada bir daralma oluyor. Sonra fiyat atıyor kendini. Gene daraldı. Fiyat yukarı atabilir kendini. Ama bunun tersi de var. Yani daralıp aşağı attığı da var. Bakın buralara daralıp aşağılara da düşüyor. Bak burada olmuş daha önce. Bu Bollinger patlayacak. Az kaldı. Çok fazla böyle sıkıştı buralarda. İnşallah yukarı patlar arkadaşlar. Bunu ben göremem. Yani diyemem yani Bollinger yukarı mı atacak aşağı mı? Ama sert bir hareket gelecek. Bunu bekliyorum yani. Ne tarafı olduğu belli değil şu anlık. Ama bu kısa vadeli bir hareket. Yani uzun vade günlük olarak baktığın zaman bu dört saatlik grafik. Günlük olarak, haftalık olarak bakarsan Bitcoin çok güzel ilerliyor. Böyle küçük düzeltmeler, küçük silkelemeler olacak. Yani bunu yapacak bir şey yok. Bu şekilde Bitcoin'i buralardan takip edin. Arkadaşlar ben akşam dediğim gibi canlı yayın analizi yapacağım. Dün zaten yayında birçok coin'den bahsettim. Hepsi güzel dediğim taktiklerde ilerlemişler, yükselişler yapmışlar. Yazdı arkadaşlar. Hocam dediniz aldık, işte ileriyi mi görüyorsunuz falan. Yok, ileriyi görmüyorum <laughs> maalesef. Keşke görsem de bütün varımı yoğumu onlara bassam. Ben sadece analiz kısmından bahsediyorum. Yani böyle olabilir diye potansiyel olarak. Bizi de terste bırakıyorlar yani. Ama dediğim gibi Bitcoin ters hareket yapmadığı sürece analizler çalışır. Sıkıntı olmaz. Umarım daha iyi şeyler olur. Neyse çok uzatmayayım. Şimdi bu Ethereum'a bakalım abi. Ethereum neler yapıyor? Ethereum ne olacak? Şimdi Ethereum'da aynı şekilde bir destek bölgemiz var dedik. Burayla takılıyor buralarda. Böyle ileri geri ileri geri. Buralarda uğraşıyor. Bakın bu bölge neresi abi? bin yedi yüz seksen dokuz bölgeleri. Bu bölgeyi de iyi görün. Buralara bakın. Dikkat edin. Bunun altında bir kırılım olmasın. Ee, Ethereum'da yorum bu şekilde. Zaten bakın dediğim gibi bir trend çizgisi var. Bu trende göre gidiyor Ethereum. Böyle Kafasına göre ilerleyecek. Ethereum'da da elinde tutan arkadaşlar varsa var zaten. Hocam şu, şu tepeden aldık düştü, ne yapacağız hocam, buralara geldi vesaire gibi diyenler var. Buradan aldıysam bin sekiz yüz altmış altı en tepe. <laughs> Eminim ki almışsınızdır. Nasıl başarıyorsunuz bilmiyorum. Bak bu, bu piyasada en alttan almakla en dipten satmak çok zor. Siz her zaman en dipten satıyorsunuz, en üstten alıyorsunuz. Bunu yapmak da zor. Nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Hocam diyor tam diyor en alttan sattık yükseldi. Birisi diyor hocam en yukarıdan aldım düştü. Yani bunlar başarı gerektirir aslında. Kolay şeyler değil. Ama yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Şimdi abi buraya gelip bu son tepe bin sekiz yüz altmış tepesini kırıp güzel bir üzerinde mum kapatırsa Ethereum'da olumlu. Kısa vadede olumlu. Yani uzun da zaten ben her zaman söylüyorum Ethereum iki bin hedefini bekliyorum. Ama dediğim gibi Ethereum'da da bir daralma var. Onda da bir kırılım olacaktır. Bu kırılım var ya, yukarı olursa harika olur yani arkadaşlar. Paramıza para katarız. Eldeki bakiyeler bir yüzde yirmi yüzde otuz daha artar hepsinde söyleyeyim. Bitcoin'deki hedef dediğim gibi kırk sekiz bin, e, kırk bin iken ben kırk beş bin bandı demiştim. Şimdi de kırk yedi kırk sekizlerde ilerliyor. Bunun da gideceği yer elli, elli beş, altmış bu şekilde kademeli yükselir. Bakın bunun da trend çizgisi burada. Yani böyle trend çizgisinde devam edecektir size söyleyeyim. Aynı bundaki olan çizgi gibi. E, zaten ben dediğim için bu, dediğim gibi bunları anlatacağım ilerleyen zamanlarda nasıl çizilir, ne yapılır vesaire gibi. Güzel yorum yapan arkadaşları seviyorum. Hepsi çok iyi insanlar. Hepsiyle de özel olarak görüşüyorum zaten. Telegram'da da konuşuyoruz. Harikasınız. Böyle harika kalmaya devam edin. Şimdi ben şu, e, V T C coin'den bahsedeceğim. Sabah göstermiştim. Böyle işte dünkü altcoin videomuzda anlattım, sonra yükseldi vesaire gibi konuyu biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu aşırı bir yükseliş yaptı. Şimdi öncelikle neden bu kadar yükseldi? Şimdi şöyle bir durum oldu bakın. İlk başta şöyle bir attı kendini yukarıya, tamam mı? Sonrasında aşağı düşüyordu. Sabahleyin uyandı arkadaşlar. Baktı ki yükselmiş falan. O bu coin ne diye. Yeni gelen arkadaşlar oldu. Yükselmiş coin'i aldılar hemen. Onlar da yükseldi. Şimdi diyorlar ki hocam nereden satalım? Biz zaten çok alttan aldık. iki x, üç x katladık diyorlar. Hani buradan satalım mı, daha bekleyelim mi? Eğer ki yüklü miktar aldıysan kardeşim, böyle hani seni üzmeyecek, yani üzecek miktarlarda satın aldıysan bir, birazını burada satabilirsin. Bir yüzde ellisini buradan sat. Duruma göre düşerse artık alttan toplarsın tekrardan. Yükselirse de yapacak bir şey yok. Dersin ki hocam yükseldi geçti artık yeter bu kadar kazandım. Çok da burada açgözlü olmayın. Hani sat, satacağınız yer de çok önemli. Ben, bana sorarsan ben satmayacağım. Dediğim gibi ben uzun vade tuttuğum için hani şu an düşer, geri yüzde elli düşer. Bir şey diyemem ona. Ben ne diyorum? Sloganı biliyorsunuz. yüzde elli düşse de satmam, yüzde yüz yükselse de satmam. Benim hedeflerim var, gelecek bölgeler var. Orada burada söylemem ama güzel yükselişler bekliyorum bu coin'de hala. Bunlar pump coin yani şu an bir pumplandı ama devamı gelecek. Ya bu daha önce nerelere çıkmış abi? Şöyle aylıkta bakarsan hep bahsediyorum yani <laughs> görünmüyor bile uçları. Bakın fark ettiyseniz şöyle biraz daha düzeltelim abi. Aylık grafikte bu daha önceden Yani o beş yüz x mi diyeyim, bin beş yüz x mi diyeyim, bu kadar yükseliş potansiyeli var. Bunlar arkadaşlar Haziran, Ağustos buralarda olacak. Yani olması olmak zorunda. Teknik olarak bu böyle. Buraya gelmezse o zaman dersiniz hocam hani ne oldu ya, ne konuşuyordunuz, ne rüzgar yapıyordunuz falan diye. Buralara gelecek abi. Çünkü daha önce gel, hani dolar gibi düşünün. Dolarda da böyle ya bu. Hani dolar sekiz lira oluyor mesela. Sonra diyorsunuz ki işte hocam sekiz lira oldu dolar falan, düşüyor. Dolar yedi liraya düşüyor. Sonrasında dokuz lira oluyor dolar. Hani gördüğü tepeyi unutmuyor. Bunlar da bu şekilde gördükleri tepeleri unutmazlar. Her zaman yeni kullanıcılar geliyor. Yeni paralar giriyor piyasaya. Bunlar da yararlanacak bunlardan. Böyle siz zannetmeyin hani bu kadar coin var mesela Binance borsasında bir ton coin var. Ha, bu Binance de boş bir borsa değil. Böyle her gelen coin'i almıyor yani. Bunları araştırıyor. İnsanları üzmeyecek şekilde olan coin'leri buraya koyuyor. Bu arada <laughs> X R P de yükselmeye devam ediyor. Harikasın X R P. Umarım aşağıya atmazsın kendini. Birçok insanın canını yakmazsın. Bu günlük grafik galiba. Bakalım. X R P şu an güzel gidiyor. Ben her videoda söylüyorum. X R P yükselir. Hani yükselmesi için sebep yok ama yükselecek diye. Yani yavaş yavaş yükselecek diye. Daha önce de böyle oldu. Yavaş yavaş yükseldi. Umarım geldiği eşiğe çıktığında bir pump yemez. Yani adamlar alt, e, dump yemez arkadaşlar. Alttan topladılar. Bunları inşallah tekrardan satmazlar. Böyle yükselir. Kimsenin canı yanmaz. Bu arada arkadaşlar söylediğim coin vardı. Şu V P R isminde. Umarım bunu da değerlendiriyorsunuzdur. Bakın V P R coin de güzel yükseldi. Dün böyle bir attı kendini. Biz nereden aldık abi? Yayını izlediniz. Biz otuz dokuzlardan aldık. Şu an kırk dokuzlarda. Güzel yükseliyor V P R. Bakın ben ne demiştim? Bu altcoin sepeti yaptık. Bunları da, e, düzenli olarak ben videolarımda bahsedeceğim diye. Bunları biz sepetimizde olduğu için bakıyoruz arkadaşlar. Bu, e, diğer coinleri de söyleyeceğim. Bir de şu arkadaşlar taraftar tokenları var. Bakın onu da kısaca anlatayım. Taraftar tokenlarını ben söyledim. Chiliz borsasından alınabilir diye. Arkadaşlar Chiliz artıyor ya şimdi. Bunu soran oldu. Chiliz arttığı için bunlar da Chiliz verilerek alındığı için, Chiliz karşılığında alındığı için bu taraftar tokenları da artıyor. Bu arada onu da söyleyeyim yani. Hani gelip diyorlar hocam işte böyle böyle coinler var. Bak gördünüz mü? Hepsi artışta. Bunların hepsinin artışta olmasının sebebi mesela Galatasaray'ın token'ı, P S G'nin, Paris Saint-Germain, Juventus'un, Barcelona'nın tokenları var. Bunların hepsi yükselişte fark ettiyseniz. Hatta A T M var. Bu yüzde otuz yükselmiş. Atletico Madrid. Bunlar <laughs> takımlarını destekliyorlar. Arkadaşlar bunların da artmasının sebebi size söyleyeyim ben. Buradaki, e, Chiliz'in yükselmesinden dolayı. Chiliz yükseldiği için bunları da Chiliz verip aldığın için yükseliyor. Bunları da bir değerlendirin derim size. Bu Chiliz borsasına bir kayıt olun, bir bakın bunlara. Bunlar bir de var ya Binance'te listelenirlerse daha bir, birkaç listelendi. Çok güzel yükselişler oldu. Mesela O G token vardı demiştim ben.
Bak şöyle haftalık açarsak şöyle bir hani seksen dokuzdan sekiz yüz elli, on beş, yani on x bir yükseliş geldi. Binance'te listelenecek, listelenecek haberi geldiğinde. Sonrasında düşüşler oldu vesaire ama Binance'in listelenmesi güzel bir şey. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'de olumsuz ve olumlu bir hava yok. İkisi için de bir şey söyleyemem. Dediğim gibi bölgeler burası. Şu bölgelerin arasında takıldı kaldı. Yani bekliyoruz. Kırılımı bekliyoruz. Umarım yukarı kırar. Bir şey diyemem. E, yorumum bu şekilde arkadaşlar. E, birazdan ben canlı yayına geleceğim. Saat e, on iki gibi bir canlı yayın olacak. E, pardon on bir gibi yapacağım canlı yayını. Artık hafta sonları bir saat erken yapıyorum. Canlı yayını yapacağım abi. Orada güzel bir sohbet ortamı vesaire olacak. Bu videonun altına canlı yayında analizini, analizini yapmamı istediğiniz coinleri de yazabilirsiniz. Onlara da bakarız. Dünkü isabetler güzel olmuş. Yani anlattığım bölgelere gelmiş. Umarım arkadaşlar güzel paralar kazanıyorsunuzdur. Umarım paranın altında kalırsınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.